Merhaba, size soralım. Ekonomiden memnun musunuz?
Abi öyle bir şey sordun ki. Yani nasıl cevap vereyim sana ben? He? Versem olur, vermesem olur mu? <laughs> Abi ekonomi bozuk ya. Herkesin bildiği gibi yani. Hepimizin bildiği gibi.
Nasıl şu an geçinebiliyor musunuz?
Allah'a şükürler olsun, hamdolsun. Evimizin ekmeğini götürüyoruz ama tabii zor. Zor yaşıyoruz yani. Taksicilik yapıyorum ben Üsküdar'da. Eşim çalışmıyor, çocuk bakıyoruz. Tek başımıza işte uğraşıyoruz. Evimizin kirasını zor veriyoruz. Yani zor yaşıyoruz anlayacağın. Her şeyimizi kısıtladık.
Peki neden böyle oldu sizce?
Neden böyle oldu? Güzel soru. Nedenini sen de iyi biliyorsun, ben de iyi biliyorum. Baba ne diyeyim ki sana ben şimdi? Sebebi belli abi be.
Nedir yani? Mesela herkes farklı bir şey söylüyor. Bazıları diyor ki biz çok memnunuz, her şey dört dörtlük diyorlar. Neden böyle diyorlar bazı?
Evet, millete sorarsan çiçek böcek, Avrupa bizi kıskanıyor. Avrupa çok affedersin artık bize başka bir yerleriyle gülüyor yani. De işte ne yapalım, he diyoruz biz de yani. Diyecek bir şey yok. Yani mecburen susuyoruz da yani. Ne diyelim?
Peki ne düşünüyorsunuz? Düzeltebilirler mi bu gidişatı?
İnşallah düzeltirler kardeşim. Allah'a kaldı işimiz ama Allah yardımcımız olsun. Öncelikle bu hastalıktan, şu maskelerden kurtulalım. Ondan sonra gerisi zaten gelir Allah'ın izniyle.
Peki sizce yeterince destek verildi mi bu süreçte vatandaşa?
Ben destek almadım. Alanları bilmem. Ama alanlar varmış, onu biliyorum. Ben destek almadım kardeşim hiçbir yerden.
Yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Vallahi ben hiçbir partiyi tutmuyorum. Açık ve net konuşayım yani. Ne AK Parti ne CHP ne falan ne filan yani. İyi olan kazansın yani. Ama ben şu an kimseyi tutmuyorum. Tarafsızım yani. Çünkü kimsenin kimsenin yaptığını beğenmiyorum şu an. Beğenmiyorum.
Peki sizce bu yönetimin değişmesi mi gerekir, devam mı?
Yönetimin değişmesi mi gerekir? Değişiklik güzeldir, her zaman iyidir. Değişirse daha iyi olur diye düşünüyorum ben.
Hani göz önündeki görünen bir şey nesinde memnun olacak ki? İnsanların halini görüyorsunuz.
Neden böyle oldu sizce?
Neden mi oldu? Yani büyük nedenlerden bir tanesi korona. İkinci nedenlerden bir tanesi de hükümetteki olan kişiler.
Beceremiyorlar mı, yönetemiyorlar mı şu an?
Yani bunun adını siz ne koyarsanız koyun. Beceriksizlik veyahut da bilinçsizlik. Her ne olursa ol. Aynısı.
Peki nasıl görüyorsunuz? Düzeltebilirler mi sizce?
Yani düzeltebilir mi? İnşallah düzeltirler. Düzeltmezse daha, daha kötüye gider. Ki de çok kötü olur.
Peki sizce değişmesi mi gerekir yoksa devam mı?
Ya değişmesinden ziyade yani doğru düz kimse yok. Değişmesi lazım ama ilkin başlangıçta yani kimler daha iyi yapar? Bir kere bir onun analizi yapılmaları lazım. Analiz olmaktan sonra neye yarar ki? Ha A gelmiş, ha B gelmiş fark eder mi sizce?
Yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
O şimdi Ona bir şey demeyeyim.
Bir şey demiyorum. Kararsız mısınız?
Kararsızım, aynen öyle.
Peki daha önce hangisine verdiniz?
O da bende kalsın.
O da peki, sağ olun, teşekkür ederiz.
Aynen.
Değilim.
Neden memnun değilsiniz?
Vallahi emekli eşiyim. Maaş aldım. Tayin kaçı? 24'ünde alıyoruz. Maaş bitti.
Bitiyor hemen.
Evet.
Neden böyle? Ne kadar maaş yetmiyor mu?
Yetmiyor. 2200.
200. Bir zam yapılmıyor mu iyileştirme ya da bir destek çıkılmıyor mu emekliye?
Yani çıkılıyor deniliyor ama ne kadar, neye yetiyor?
Mesela bazı gazeteler
Doğalgaz, elektrik iki katını geçti yani.
Evet.
Öyle.
Şimdi bazı gazeteler var. Her gün manşetinde şu yazıyor. Emekliye müjde, emekliye zam, emekliye destek.
Müjde, lafta müjde, lafta müjde, evet.
Gelmiyor. <laughs> Lafta yapılıyor.
Lafta maalesef.
Peki mesela fiyatlar nasıl şu anda?
Çok.
Yükselmiş mi?
Çok. Her şey yani, hiç aşağıda olan hiçbir şey yok.
Nasıl görüyorsunuz? Düzeltilebilir mi sizce bu gidişat?
Bence çok zor. Yani illa böyle şeyde olanlar değil, hani ne diyorlar ona? Mesela Cumhurbaşkanıyla ilgili de değil. Kim gelirse ne yapacak? Yani ya bir sihirli değnek olacak. Yani mümkünatı yok çünkü.
Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalar yapıyor. Ekonomik durumumuz giderek yükseliyor, şahlanmaya başladık. Ay'a gideceğiz diyor mesela. Siz ne düşünüyorsunuz?
Doğru, gideceğiz. Ay'a gideceğiz ama orada mı kalacağız, geri döneceğiz mi bilmiyorum yani. Çok zor.
Yani bu ekonomik koşullarda gidilebilir mi Ay'a?
Ya belki gidilebilir ama yani bilmiyorum. Burada kalanlar ne yapacak? Yani tamam, bir kişi gitti Ay'a, iki kişi gitti Ay'a, ne olacak? Bu sorunu çözmüyor yani.
Mesela Kanal İstanbul yapılması gündemde.
Ama ben o konudan pek anlamıyorum. Yani o Kanal İstanbul olsun ya da olmasın. Hani pek beni ilgilendirmiyor diyeceğim. Çünkü desem de bir şey değişmiyor, demesem de yani benim gibi olanlar hep aynı. Yani desek de olmasın, olmayacak mı? Mümkün değil.
Yani şunu yani tabii ki siz bir vatandaş olarak sizin görüşleriniz de önemli.
Olacaksa olacak.
Şunu demek istiyorum. Kanal İstanbul'a aktarılabilecek bir para var mıdır?
Bence yok. Varsayım.
Varsa da önce emekli.
Varsa işte şeyler, vergiler yatacak, bilmem neler yatacak. Çok zor.
Peki son sorumuz, yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Hiçbirine vermeyeceğim.
Neden hiçbirisi?
Çünkü ben hiçbirinde bir gelecek görmüyorum.
Hiçbirini beğenmiyorsun.
Beğenmiyorum yani, keşke birisi olsa da ona oy versem. Bak şimdiki İktidar Partisi'ne ben oy verdim. Ama vermiyorum artık yani. Ha öbürlere de ben kimseyi görmüyorum yani.
Alternatif de görmüyorum.
Görmüyorum yani. Çünkü iyileştirecek kimseyi göremiyorum ben.
Neden vazgeçtiniz iktidar partisine oy verirken? Yani pişmanlık mı var?
Ha, yok pişmanlık değil, herkes kendini koruyor. Yani ben hiçbir faydasını görmedim. Bakın benim kısıtlı %70 kız kardeşim var.
Annem var. Yani kısıtlısının ne olduğunu bilmiyorum ama belki de %100 olmayabilir ama %98'dir. Bak ben oradan geliyorum. Ben bu kısıtlama günlerinde o kadar zorlanıyorum ki. Benim kız kardeşim hani diyorlar ya emekli şey <laughs> kısıtlılara bilmem o var bu var. Ben hiçbir şeyini görmüyorum.
Kısıtlı dediğiniz engelli mi?
Engelli hem zihinsel hem fiziksel. Heh.
Ona bir destek olunmuyor mu?
Ben ilk başta hani bu 2002'de çıktı ya hani onlara destek. Bakın şimdi bak bu geldi, o iyi oldu. Hani o zaman annemin durumu iyiydi. Biz başvurmadık, hiçbir şeyden yararlanmadık. Ama sonradan öyle oldu ki annem de malum işte çalışamıyorlar, edemiyorlar. Olmuyor. Bir emekli maaşı. Yani istedim ki ona bir maaş olsun. Biz bir türlü yapamadık. Neymiş? Kardeşim aynı evde duruyormuş. O vergi mükellefi görünüyormuş ama o vergi mükellefi yani bu zamanda kimseden kimseye o bir bireyse eğer, o bir bireyse hem onu sen koruyorsun, ona bir şey geliyor. Ben onun hiçbir şeyini yürütüyorum. Ben onun vasisiyim. Ama ben avukat olmadan onun hiçbir şeyini yapamıyorum. Neden biliyor musun? Kartal Adliye nerede? Benim oraya gidip gelmem. Bak oraya bir bilirkişi çıkıyor, benden 750 lira aldılar. Her bilirkişi çıkınca o rapor yenileniyor ya hani.
Evet.
Ama ben o 750 lirayı nasıl yatıracağım?
Yani
Yok ki gelir yatırayım ama yatırıyorum. Nasıl yatırıyorum işte? Ha, kısıtlıya devlet bakıyor. Kime bakıyor? Neye göre bakıyor? Ben bunu bilmiyorum.
bir sürü farklı prosedür var herhalde.
İnsanlar var, ne var biliyor musun? Gidiyorsun doktorunu buluyorsun. Benim kız kardeşim doktorun gördüğü %70. Ama ona göre %70. Bana göre %100. Ben onu bırak bir bakkala gönderemem. Bir ekmek, bak annem orada düşse o benim telefonu alıp beni arayamaz. O %70. Doktora dedim ki hani bunun raporunu biraz yükseltelim. Bana bir kızdı. Biz onu neye, kime veriyoruz onu biliyor musun? Dedim biliyorum ben onu kime verdiğini. Ben de alttan almadım. O hiç almadı. O neyse o oldu %70. Yani babamdan aldı 650 lira emekli maaşı. Annemin alıyor işte ikisi 2200 lira. 2200 de olmadı belki de. Onunla geçiniyorlar.
O koşullarda geçinmeye çalışıyor.
Ha neymiş? O koşullarda geçin. Neymiş? Özürlülere bakıyor. Kime bakıyor? İnsanlar şeyini uyduruyorlar. Diyelim doktor buluyor, gidiyor, çalışıyor, işveren ama rapor alıyor. Neymiş? Böbrek hastasıymış. Yani bu Türkiye'de artık iş böyle gidiyor. Adamını buluyorsan öyle torpil ya öyle yani öyle.
Torpilcilik gibi.
Ben yani bir kere bir yerden geliyordum. Çok mu lafa tuttum bilmiyorum.
Dediler ki arabasını satıyor uğradığımız yer. Bir arkadaşlarımız araba aldı. Dedi ki ben bunu satıyorum, raporum var, onunla araba alacak. Benim de dikkatimi çekti. Ne raporunuz var dedim. Dedi ki benim dedi %98 raporum var. Ama engelli rapor. Siz dedim hani işveren belki emrinde çalışan bilmiyorum bir kasap dükkanıydı. 20-30 kişi çalışıyor gördü. Dedi ki ben 91'den beri dedi ben diyaliz hastasıyım dedi. Onun için hani %98 rapor aldım. Yani benim kız kardeşim evde yatıyor. Bakın ben onu gidip almazsam, dışarı çıkarmazsam, onun evde suyu olmasa, yani ben onu alıp bırakmazsam alıp içemez. Ama adam işveren %98 rapor alıyor. Yani bu haksa
Hiçbir şey olmadığı halde %98 alıyor. Sizin kız kardeşiniz hareket edemediği halde %70.
ne, ama diyaliz hastası %70. Neymiş işte tuvalete gidebiliyor çok şükür. Biz de ona yemeğini de kendi yiyor. Bu böyleyse, bu haksa, yani varsa böyle bir hak onlar kullansınlar. Yani o da alsın ama benimki de alsın. Neymiş? Aynı evde yaşıyor kız abisi. Yani abisi onu görmüyor bile. Yani neyin peşindeler? O bir birey oldu 45 yaşında. Niye ona verilmiyor?
Peki neden çözülmüyor bu torpilcilik meselesi? En temel sorunlardan birisi.
Yani onu ben bilemem. Çözülmüyor. Maalesef çözülmeyecek de yani. Bu iş böyledir. Maalesef. Teşekkür ederim.
Evet, çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler.